Bak mavi şeyin orada, Kamacho'nun orada var. Ayrılmayın.
Yapıştırın polislere. Hadi.
Parçala parçala biç lan.
Bayağı da bir gelmiş polise.
Pitli oğlum, pitli onu, kaçmasın. Baba dönelim dönelim.
Dönüyorum.
Buradan dümdüz gidelim. Orada bizimkiler. Tamam tamam gel geri gel geri. Gittiyse bırak. Tamam tamam düştü düştü.
Oğlum ölmüş ölmüş. Tamam. Olay yerine polis taksiye toplan.
Olay yerine yeniden taksiye toplan, taksiye toplan.
Taksiye toplan, oradakileri de vuralım.
Toplan, taksidekileri de vur. Vur taksiyi, vur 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 vur. Cücü beyleri vurmayın sakın.
Tamam hemen iniyoruz. İçeride adamların teslim al çatısında çatısında.
Çatı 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 çatı.
Çıkın lan çatıdakileri vuralım.
Çatı var.
Çık.
Çatıya da çık.
Ya ya ya
Çık çık.
Çık çatıya, çık çık çık.
ya ya.
Amına koyayım gelin lan.
Çatıda Cüce abi çatıda.
Nereden çıkılıyor çatıya?
Abi sağdan sağdan sağdan.
Çık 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 yere yürü yürü yürü
Çık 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 çık.
Polis geldi, polis geldi.
yürü. Tamam onları da vurun. Kim varsa vursunlar.
Sen de çık abi, sen de çık, sen de çık, ben bakıyorum.
Yürü yürü yürü. Ken arkandayım oğlum yürü.
Çık patron çık.
Gitti. Cücü burada.
Oğlum ölmüyor bu.
Cücüyü alın. Cücüyü alın.
Abi polisi
Cücüyü alın cücüyü. Cücüyü alın. Cücüyü alın oğlum. Cücüyü kurtaralım.
yukarıdaki de sen geçtin. Cücü.
Oğlum bu kim? Bizimkine sıkıyor bu. Lan bu raid bizimkine sıkıyor. Raid bizden mi? Lan raid biz mi?
Raid bizden, raid bizden. Raid.
Tamam arabalar toplan. Cücüyü kurtaracağız, gideceğiz.
Araçlar toplansın, araçlar toplanın taksiye doğru.
Mermi var mı çocuk? Bende varmış tamam.
Var var patron.
Tamam araçlar toplansın hadi.
Taksiye gelin, taksiye gelin, taksiye gelin, taksiye gelin, taksiye gelin bak. Her şeyi bırakıp taksiye geliyorsunuz şu anda. Gel taksiye.
Gölün orada araba, polis arabası gölün orada. Bak bak bak. Ortalık elli altı. <laughs> Hadi kurtaralım artık cücüyü.
Tamam saklan.